Ne haber Zeliha abla, nasılsın? Her gün zaten duruyorsun benim evime de biliyorsun nasıl olduğumu. Dün nasılsan bugün de aynı. Zeliha abla kızma bana. Çok hastayım zaten, bugün hastaneye gittim. Niye gittin hastaneye? Beynin var mı diye baktırmaya mı? Ha bu başlarım, böbreklerim çok ağrıyordu Zeliha abla, ondan sebep gittim. Allah mı? Ondan sebep mi koştun gittin hastanelere? Gezmeye yer arıyorsun da. Bana bir desen de 3 ay önce bana da aynısı olmuş idi. Doktor vermişti bana bir pembe ilaç, ondan verirdim sana. Nasıl pembe? Ağız içi pembesi. Pembe de bildiğin pembe. Benimki öyle ilaçtan geçmiyor. Doktor dedi bana ki böbreklerinde o kadar taş var ki bir apartman yapılıyor ondan. Ameliyat edecekler beni Zeliha abla, çok korkuyorum. Ameliyat? Ha, doktorun bir şey bildiği yok. Diplomayı yeni almıştı herhalde. Ben veririm sana bu ilaçları, içersin bak hiçbir şey kalmayacak oncuna. Sağ ol, sağ ol Zeliha abla, yok yok. Doktoru kaç senedir tanıyorsun? Bugün tanıdım onu. Beni kaç senedir tanıyorsun? Ya aşağı yukarı bir 25 senemiz var seninle Zeliha abla. Daha bugün tanıdığın doktora güveniyorsun da 25 senedir tanıdığın abu Zeliha ablana mı güvenmiyorsun?
Diyenlere güvenmeyin. Hekiminize danışmadan ilaç kullanmayın.
Konuştu. Götümün harki. Selamun cüller.